Diyor ya, ateş düştüğü yeri yakar. Deprem de öyle bir acı bıraktı ki gerçekten bunu dille anlatmak çok zor. Mesela benim çocuklarım halen etki, çok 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 etkisinde. Küçük oğlum halen onun etkisinde, halen ge- gece korkuları var. Bunlar tabii ki üstesinden gelinebilecek şeylerdir. Bunlar aşılır ama o izler kalıyor içimizde. O yara içimizde hiçbir zaman iyileşmeyecek diye düşünüyorum. En önemlisi depremin hani çok can kaybı olmasıydı. Kendi ailemden olmasa da yakınların olması, etrafımızdakilerin olması, onların tekrar gelemeyeceğini hiçbir zaman unutmuyoruz. Bu hayatın gerçeği. Köyde birçok aile konteynerde kalıyor daha. Daha halen bizim köydeki evler teslim edilmedi. Daha yeni çalışmalara başlandı. Kendi memleketimizden ayrı kaldığımız için buraya kendimize ait hissetmiyoruz. Mesela çocuklarım her zaman köyden bahseder. Köy, kendi memleketimize ne zaman gideriz, ne zaman diyelim geçen sene okul tatil oldu, okulun karne gününde hemen yola çıktık. Şimdi bir kuşu altın kafese koymuşlar, yine de vatanım demiş. Senin toprağın, suyun, insanın. Bir destek yok aslında. Sadece buraya geldik. Depremin ilk bir yılı şey vardı, e, misafir kartı vardı e, deprem adına. Ondan faydalandık. Başka hiçbir şey yok. Yani bizim için hiçbir şey yapılmadı. Yok, hiçbir şey. Hiçbir şey yapılmadı orası. Bütün malzemeler döküldü, kırıldı. Maliye geldi sıcağı sıcağına deprem ayında geldi, işte kontrol etti, yazdı ne kadardır, tahmini bir rakam kadar zarar görül- görülmüştür diye. Sonrasında hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir şey verilmedi. Yani olan vatandaşa oldu. Zor. Her işin bir zorluğu vardır. Yemek gibi değil. Yemek gibi olmuyor yani. Kırıp yiyorsun, o zaman zevkli oluyor. Bunu sürekli yaptığın için insanın insanı yoruyor. Gücü, kuvveti elbette ki sarsılıyor. Ee, şimdi biz orada kalsak, orada işte çocukları okula göndermek, her taraf, e, oranın eğitim düzeni sarsıldı çünkü. Oranın öğrencisi, öğretmeni, işte sonra e, maddi açıdan da Orada çalışma şeyi azdı. Bizim için azdı yani, eşim için. Çünkü eşim öyle şey işlerde çalış, marketçilik yapmış, başka işlerde çalışamıyor. O yüzden orada çalışamazdı. Orada geçinemezdik. Hani e, burada eğitim için daha iyi olacak diye inandığımız, hani çocuklar için daha iyi olacak. Hani onların e, orada kalınca hem maddi açıdan zor olacak, hem de oradaki dediğim gibi hem öğretmen olsun, hem öğrenci olsun, hem vatandaş olsun, hem oradaki inşaatlar olsun, yıkım, yıkımlar olsun, toz toprak bitmeyen daha o e, kırık dökük binalar, ayakta duran yarım yamalak binalarımız var halen Adıyaman'da olsun, Malatya'da olsun. Çünkü ben gezerken gördüm. Halen patlamış duvarları, içinde kanepeleri, eşyaları görünen evler var. O şekilde o çocuklar o ortamlarda o, o stresi üzerinden atamayınca eğitime de odaklanamayacaklar. Çünkü hayat da bitmiyor. Hayata devam etmek zorundayız. Yani ne olursa olsun çocuklarımız için geleceğe umutla bakmak zorundayız. Bu bunların gerçekleşmesi için de gerekli şansı tanımak zorundayız. O yüzden burada kalmak onlar için daha iyi olacağına inandığımız için buradayız. Zaten benim değil, bütün Türkiye'yi zorlayan geçim sıkıntısı var. Yani hepimizin bildiği gibi artık çocuğumuzun istediğini değil, canımızın istediğini değil, bugün nasıl doyabiliriz? Ona geldik çünkü. Her şeyden kısmak zorundasın. Yani bizim belli bir gücümüz var deriz ya, işten artmaz, dişten artar. Şimdi çocuğuma istediği gibi giydirmem, istediği gibi yedirmem, e, istediği gibi gezdirmem. Nedir? Ekonomiktir. E bunlardan ne yapıyoruz? Hep frenliyoruz. Bunlardan frenlemezsek, günübirlik yaşarsak zaten elimizde böyle bir para da yok, olmaz hiçbir zaman. Yani bunlar hepsi hep vazgeçtiklerimiz oluyor yani. Eğer ben çocuğumu istediği, istediği gibi gezdirmiyorsam, istediği gibi giydirmiyorsam, istediği gibi yedirmiyorsam bunlar hep birer kısıtlamadır. Yani günübirlik doyurmak. Kendim için, <laughs> zaten kendim için hiçbir şey yaptığımı sanmıyorum. Hepten bırakmışım <laughs> ciddi anlamda. Zaten hayatı çocuklara adadık.